Teknoloji dünyasında ortalık biraz karıştı çünkü sahneye çok iddialı bir telefon çıktı. Honor Magic sekiz Pro. Zirveye oynamakla kalmıyor, doğrudan zirvenin kendisi olduğunu söylüyor. Biz de bu iddiaların altı ne kadar dolu hep birlikte bakacağız. İşte bütün tartışmayı başlatan o iddia. Teknoloji editörü Alperen Kılınç'ın bu sözleri adeta sektöre bomba gibi düştü. Peki bu kadar iddialı olmak için neye güveniyorlar? Gelin meseleyi derinlemesine inceleyelim. Ve işte o meşhur cihaz karşımızda. Elinize aldığınızda o premium hissi veriyor. Tasarımıyla ben buradayım diyor. Yani dışarıdan bakınca tam bir amiral gemisi. Ama asıl olay kaputun altında, değil mi? Bizim de amacımız tam olarak bu. Sadece lafa değil, rakamlara, test sonuçlarına ve yapılan incelemelere bakarak bu telefonun o tahtı gerçekten hak edip etmediğini göreceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi bir telefonun kral olabilmesi için ilk ve en önemli şart nedir? Tabii ki saf güç. O yüzden ilk durağımız telefonun kalbi, yani işlemci performansı. Peki bu canavarın kalbinde ne atıyor? En yeni nesil Snapdragon sekiz Elite Gen beş işlemci. Bakın bu önemli çünkü üç nanometrelik üretim süreci demek hem daha az güç tüketimi hem de daha az ısınma demek. Üstelik dört nokta altı gigahertz gibi hızlara çıkabiliyor. Yani hem verimli hem de roket gibi. Ve şimdi o meşhur rekor. AnTuTu'dan gelen skor gerçekten akıl almaz. Tam üç nokta dokuz milyon. Bu skorla bırakın zirveye oynamayı, zirveyi tek başına ele geçirmiş durumda. Rakipleriyle arasında ciddi bir fark var. Ama durun, asıl olay bu skorun detaylarında gizli. Bu sadece işlemci gücü değil. Bakın, grafik işlemcisi yani G P U skoru bir nokta dört milyonu geçmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Oyun canavarı demek. Bellek hızı, kullanıcı deneyimi her alanda dengeli ve çok yüksek puanlar almış. Bu da sistemin bir bütün olarak ne kadar iyi çalıştığını gösteriyor. Peki, tamam, rakamlar harika da. Bu bizim için ne ifade ediyor? Şunu hayal edin. En baba oyunları açıyorsunuz. Grafikler en üstte ve telefon tık demeden, ısınmadan yağ gibi akarak yüz yirmi F P S veriyor. İşte bu o demek. Oyuncular için rüya gibi bir deneyim. Güç tamam, cepte. Ama şarjı yarım günde biten bir kral olur mu? Olmaz. İşte bu yüzden Honor'un ikinci ve belki de en önemli iddiasına geliyoruz: pil ömrü. Cevap ise tek kelimeyle devasa. yedi bin yüz miliamper. Yanlış duymadınız. Normalde bu segmentte beş binleri görünce seviniyoruz. Bu ise bambaşka bir lig. Yalnız ufak bir not, bu kapasite bölgeden bölgeye değişebiliyormuş, aklınızda olsun. Teknopat'ın tespiti de durumu özetliyor aslında. Honor, batarya teknolojisinde rakiplerinden iki yıl ileride. Düşünsenize, iki yıl. Bu sadece kapasiteyi arttırmak değil, silikon, karbon gibi yeni teknolojilerle pili daha verimli hale getirmek demek.
Peki bu iki yıl fark pratikte neye dönüşüyor? İşte buna. Tam on dokuz saat yedi dakika aktif kullanım süresi. En dişli rakipleri, hani o bildiğimiz büyük isimler var ya, onların hepsi bu sürenin gerisinde kalıyor. Bu, telefonu elinizden düşürmeseniz bile günü rahatça çıkaracağınız anlamına geliyor. Diyelim ki o devasa pili bitirmeyi başardınız. Sorun değil çünkü yüz wattlık şarj aletiyle prize takıyorsunuz, bir kahve içene kadar yani sadece otuz dakikada bataryanın yüzde seksen biri dolmuş oluyor. kırk dakikada ise iş tamam. İnanılmaz bir hız. Tamam, güç var, pil var. Bir amiral gemisinin olmazsa olmazı üçüncü ayak ne? Tabii ki kamera. Bakalım Honor bu cephede ne yapmış? Kağıt üzerinde rakamlar yine göz alıcı. Bakın ne var? elli megapiksel ana kamera, elli megapiksel ultra geniş açı ve bomba geliyor. iki yüz megapiksellik bir periskop telefoto lens. Bitmedi. Ön çekimler için ön kamera bile elli megapiksel. Ama bu kurulumun asıl konuşulması gereken yıldızı kesinlikle o iki yüz megapiksellik periskop lens. Neden mi? Çünkü o büyük sensörü sayesinde zoom yaptığınızda bile detaylar kaybolmuyor, çok uzaktaki bir nesneyi bile sanki dibindeymiş gibi net bir şekilde çekebiliyorsunuz. İyi donanım tek başına yetmez, yazılım da lazım. Ve anlaşılan o ki Honor bu konuda dersine iyi çalışmış. Önceki modellerde eleştirilen şeyler vardı, hani kontrast biraz garipti, ten renkleri yapay duruyordu ya. İşte o sorunların hepsi çözülmüş. Geri bildirimleri dinlemişler ve yazılımı ciddi anlamda iyileştirmişler. Peki, performansa baktık, pile hayran kaldık, kamerayı da gördük. Artık tüm parçaları birleştirip büyük resme bakma zamanı. Geldik en başa, o büyük soruya. Bütün bu kanıtlar ışığında Honor Magic sekiz Pro Android dünyasının yeni kralı mı? Şimdi terazinin bir kefesine bakalım. Rekor performans, akıl almaz pil ömrü, çok yönlü bir kamera, ışık hızında şarj. Bunlar harika. Diğer kefede ne var? E, tabii ki seksen bin dokuz yüz doksan dokuz liralık fiyatı, bir de çok zorlandığında performansta düşüş yaşanabildiği ve bazı özelliklerin bölgeye göre değiştiği söyleniyor. Bunlar da önemli noktalar. Sonuç ne peki? Honor Magic sekiz Pro kral mıdır, değil midir? Bu belki size kalmış. Ama tahtı fena halde salladığı, hatta sarstığı bir gerçek. Ve bu durum aklımıza şu soruyu getiriyor. Pazarın gediklileri, yani o bildiğimiz büyük markalar tahtlarını korumak için artık ne yapacaklar? Çünkü oyunun kuralları yeniden yazılıyor gibi görünüyor.